Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Okul sınavlarımız başladı. Biz de hemen hazırlıklara başladık hocam. on birinci sınıfları attık. Şimdi sıra geldi dokuzuncu sınıfa. E hemen ardından on ve on ikide gelecek. Bugün bütün sınav hazırlık videolarını atmış olacağız. Arkamıza yaslanıp yüz alanları şöyle uzaktan bir seyredeceğiz hocam. E o zaman haydi vakit kaybetmeyelim. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyat dersi ikinci dönem birinci yazılı gelsin hocam. Sağlam bir hazırlık olsun. Bir hakkını verelim. Ama soru soru yani noktayı verelim. Şu gelir. Şöyle sorulur, cevabınız şu olmalı şeklinde gidelim. Yani gereksiz bir konu anlatımına dönmesin. Zaten yeteri kadar dinlediğiniz ettiğiniz konu anlatımlarına bir farkı olmalı bu anlatımların. E o zaman haydi başlıyoruz hocam. Lafı hiç uzatmaya gerek yok. Şimdi öncelikle şöyle bir geçelim. Neler var hocam? Hangi konulardan sorumluyuz? Derya Deniz bir roman noktası var ama çok da böyle sıkıntılı değil. Belli başlıklar var. Onların da anahtar kelimelerini vereceğim zaten size. İçiniz rahat olsun hocam. Bu arada çayımızı kahvemizi aldık geldik. Ufak ufak yudumlaya yudumlaya gidelim. Uzun bir video bizi bekliyor. Hakkını verelim. Tiyatro diyeceğiz. Tiyatroyu konuşacağız. Zamiri konuşacağız. Araya hocam neler neler kattım. Oho, bunlarla sınırlı olsa yine iyi. Neler neler kattım birazdan göreceğiz. Bayağı bir genişlettim videoyu arkadaşlar. Eksiksiz. Yani ilk dönemden, ilk dönemden, son konulardan falan bir şey gelirse düşüncesiyle birçok noktada önemli anahtar kelimeler vereceğim sizlere. Romanla başlayalım her şeyden önce. Roman dediğimiz zaman serim, düğüm, çözüm hocam. Yani olayın serildiği, ortaya konulduğu adeta giriş bölümü, kalem gelsin, olayı sermek. Düğüm bölümü, düğüm atmak, yani artık böyle olayların birbirine girdiği, olay örgüsünün tam anlamıyla verildiği kısım, çözümse artık o düğümün çözüldüğü sonuç bölümü. Yani giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinin olduğunu lütfen unutmayınız romanda hocam. E devam. Yapı unsurları. Romanda yapı unsurları. Bu nasıl sorulur hocam? Bakın arkadaşlar, sınav sorunuzun şu olma ihtimali neredeyse yüzde yüz. Bir tane metin verip bu metnin olay örgüsünü yazınız, kişilerini yazınız, işte anlatıcısını yazınız, bakış açısını yazınız gibi gibi gibi. Bu soru bankodur. En az bir yirmi yirmi beş soruluk, bir yirmi yirmi beş puanlık bir soru sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. O anlamda burayı çok iyi bilmelisiniz. Olay örgüsü sorulursa Ahmet yatağından kalktı, elini yüzünü yıkadı, dışarıya çıktı gibi şeyler yazmamalısınız. Ahmet şu kararı alır. Yolda şununla karşılaşır ve artık şunu yapmaya başlar. Yani yapar, eder, gelir, gider gibi geniş zaman kipiyle yazarsanız çok mantıklı olur. Ama daha önemlisi, daha önemlisi lütfen olay örgüsünü yazarken istenirse böyle bir soru bizden önemli noktaları alın. Yani kalktı, gitti, elini yüzünü yıkadı, yemeğini yedi, sindirdi, geldi, gitti, koştu, bunlar değil. Hayatında ya en azından o roman içerisinde olay örgüsünü etkileyecek kilit noktaları ele almalısınız. Şununla karşılaştı, onunla karşılaşması önemli mi? Evet hocam, onunla karşılaştı ve hayatı değişti, şu oldu gibi, romanın gidişatı değişti, bu oldu gibi durumları ele almalısınız. Yani olay örgüsünde üç dört cümle yazsanız yeterli. Şunu şuraya gitmesi, bunun bununla tanışması, şurada şunu yapması, bitti. Ama kilit olaylar, böyle her şeyi yazmak değil, tamam, cepte kalsın. Kişiler zaten kahramanlar, onu biliyorsunuz. Başroldekileri baş kahramanları yazarsınız. Yardımcı karakterleri yazarsınız falan, orada sıkıntınız olmaz. Yer mekan olayın geçtiği yer zaten sıkıntı yok arkadaşlar. Zaman biraz sıkıntı yaratabiliyor. Bazen onu fark edemeyebiliyoruz. Yani bir sonbahar sabahı diyor adam.
Böyle başlayabiliyor ya da kronolojik olabiliyor. Doğum, ölüm vesaire, işte doğduğundan ölümüne kadarki süreci anlatabiliyor. Böyle yani tarih sırasına dikkat ediyor. Bazen akronolojik oluyor. Yani kronolojik olmayan, sırayı takip etmeyen bir sırada verebilir. Bir anda geriye dönüşler falan olabilir. Haberiniz olsun, zaman çok dikkat çekici. Şimdi romanda anlatıcı türleri neredeyse yüzde yüz arkadaşlar. Ben şuraya yüzde yüz yapayım da. Çıkmazsa hocam çıkmadı dersin Allah aşkına. Mümkün değil çıkmaması neredeyse. Bize bir metin verecek ve hangi anlatıcıların kullanıldığını, bu romanın ya da bu metnin, daha doğrusu bu hikayenin hangi anlatıcı türüyle yazıldığını soracak arkadaşlar. Anlatıcı sorulduğu zaman birinci ya da üçüncü kişi demelisiniz. Birinci kişi dediğimiz zaman ben yaptım ya da biz yaptık. Birinci tekil ya da birinci çoğul anlatım. Şuraya gittik. Bunu gördük, uyuma. <laughs> Uyuyorsun hocam. Vallahi uyuyorsun. Daha kaç dakika? Üç dakika oldu, yapma ya. Lütfen haydi toparlanın arkadaşlar. Haydi bir kendinize gelin. Hemen bir toparlayalım. Nokta atış yapacağız. Gereksiz konu anlatım yok. Şimdi birinci kişi de anlatımda yaptım, yaptık, gittim, gittiler, gittik. Hep böyle biz, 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 biz var. Tamam. İçin rahat olsun. Şunu şöyle düşündüm. Şunu yapmaya karar verdim. Yerimden kalktım, doğruldum, şuraya doğru gittim. Budur birinci kişi anlatım. Eğer üçüncü kişi anlatım diyorsa da dı di, dı dü, yaptı, etti, geldi, gitti. Şunu gördü, şuraya gitti. Şuna karar verdi, şunu yaptı, şunu çizdi, bunu saydı, bunu sevdi. Budur, tamam. Birinci kişide benli, yani yaptım ettim ya da bizli. Yaptık ettik anlatımı var. Üçüncü kişide ise yaptı etti, görüyorum. Burası bence banko yüzde yüz cebe koymuş olduk arkadaşlar. <laughs> Aman ya Rabbim. Romanda bakış açıları, ilahi, hakim bakış açısı. Bakın dikkat arkadaşlar, burada kahramanın psikolojisi hakkında bilgi veriyorsa, yani iç dünyası hakkında bir şeyler biliyorsa ona biz ilahi bakış açısıyla yazılmış diyoruz. Ahmet geldi, sıraya oturdu, aklında akşamki maç vardı dediği an bitti. Kesinlikle ilahi. Ama geldim masaya oturdum dersem, yani kendi hayatını anlatıyorsa eyvallah hocam yaptım ettim, kendisi olayın içerisindeyse kahraman bakış açısı. Ama Ahmet geldi oturdu, sadece gördüklerini anlatıyorsa buna gözlemci diyoruz. Tekrar ediyorum. Ahmet oturdu. Gözlemci. Ahmet'in aklından şunlar geçiyordu. İlahi, geldim oturdum, ben kahraman. Bu kadar basit arkadaşlar. Hiç kasmanıza gerek yok. Vallahi dokuzuncu sınıf edebiyat, Türk Dili ve Edebiyat dersi hocam gayet net. Hiç soru işareti yok. Her şey ortada. Hiç kasmanıza gerek yok. Bomba gibi devam ediyoruz hocam. Devam. Romanda anlatım biçimleri, bismillah. Burası önemli. İlk dönem nasıl böyle şiir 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 oldu? Şimdi artık romanı kasacağız. Öyküleme ve betimleme. Arkadaşlar öyküleme için video diyeceğiz. Betimleme içinse fotoğraf diyeceğim. Lütfen cebinizde kalsın. Yani adeta bir video izler havasındaysanız, olaya sizi dahil ediyorsa, kendinizi kaptırıp gidiyorsanız orada öyküleme anlatım biçimini göreceksiniz. Eyvallah hocam, buraya kadar soru işareti yok. Ama oldu da hocam, yani durağan bir şey anlatıyor. Kapısı şöyle, penceresi böyle, camı şöyle, tamamdır. O da artık betimleme anlatım biçimidir. Tekrar ediyorum, bir fotoğrafa bakıyorsanız adeta durağan bir şey var, detaylar var, sıfatlar var vesaireler var. O kesinlikle betimleme. Ama olayın artık içindeyseniz kendiniz, tamamdır hocam.
Yani bir video izliyorsanız, bir film izliyorsanız o da öykülemedir. Tamam. Yani mutlaka bir yerden bir yere gitmeli kişi. Mutlaka bir şeyler yapmalı. Devam. Aman yarabbim. Anlatım teknikleri. Bilinç akışı. Gayet net arkadaşlar. Gayet net. Böyle dağınık bir anlatım vardır bilinç akışında. Yazarın, daha doğrusu yarattığı, oluşturduğu kahramanların aklından geçenler anlatılır. Bilinç akışı dediğimiz şeyde böyle bir kopukluk vardır. Bir gitmeler, gelmeler. Şunu yapmayı düşünüyorum, şu da olabilir. Ha şu da olsa çok iyi olurdu. Ya geçen şuraya gitmeyi düşünmüştük ama hep zihninden geçenler sürekli bir akış içerisinde verilir bilinç akışında. İç monologta kendi kendine konuşma vardır arkadaşlar. Kendi kendine konuşma, söylenme. İç çözümlemede biraz daha yazarın müdahalesi vardır arkadaşlar. Unutmayın lütfen. Yazar biraz daha karakteri bize aktarmaya çalışır. Göstermede adeta yazar çekilir aradan. Yazar yok gibidir adeta. Orada diyalogları falan görürüz. Yani tiyatro tekniği gibi adeta karşılıklı konuşmalar falan yer alır. Biz sadece olayla birebir kalırız. Yazar çekilir. Yazar anlatma yönteminde, anlatma tekniğinde tekrar devreye girer ve hikayeyi anlatmaya başlar, devam eder. Özetlemede arkadaşlar lütfen dikkat. Bir karakteri anlatır. Mesela der ki Ali Bey şurada bir katip memuruydu, katipti, memurdu vesaireydi. Ya da Ayşe Hanım şunu şunu yapardı, evde şunları yapar ederdi. Yani anlatıyor anlatıyor, roman devam ediyor ya da girişinde fark etmez. Bir karakteri özetleme durumudur arkadaşlar, özetleme tekniği. Geriye dönüşte evet, yani o anı anlatır, tekrar geriye döner, ilkokul yıllarına gider, çocukluk yıllarına tekrar devam eder roman, tekrar başa döner. Yani geriye dönüşte sürekli olarak akronolojik bir sıra izlenir. Pastişte taklit etme vardır arkadaşlar biliyorsunuz. Güzel sağlam bir eseri taklit etme. İronide ise tam tersini kastetme, aman dikkat cebinizde kalsın. Burada iç monolog güzel. Kendi kendine söyleme, bir de yani zorlarlarsa bilinç akışı da yine kullanılabilir. Bilinç akışındaki dağınıklığı unutmayın arkadaşlar. Sürekli zihnin gidip gelmesi söz konusu. Devam. Tiyatro, tiyatro diyeceğiz. Evet, bakalım isterseniz tiyatroya. Trajedi dediğimiz zaman arkadaşlar, trajedi de bir kere, dur şunu yuvarlığa tekrar bir alalım. Trajedi dediğimiz zaman bir kere ağlayacağımızı bir bilelim ya. Burada gözyaşı dökeceğiz hocam. Bundan kaçış yok. Komedide güleceğiz. Tamam, çok güzel, burada da güldük. Dramdaysa arkadaşlar tam arada. Yani gülüyor mu ağlıyor mu ne yaptığı belli değil bu adam. Bakın dikkat. Şimdi trajedi dediğimiz şey biraz daha seçkin kimselerin yer aldığı tiyatro türü. Yani tanrılar tanrıçalar var. Doğal olarak kaba sahneler arkadaşlar dikkat, kaba sahneler asla ama asla sergilenmez, gösterilmez. Komedide ise halktan kimseler vardır. Yani senden benden kişiler. Sen ben bu işin içine girersek her türlü pisliği yapabiliriz. Doğal olarak komedide de öyle. Kaba saba şeyler. Yani Allah gösterme, bıçaklamalar, argolar vesaireler, kötü sahneler, çirkin sahnelerden kasıt genelde bu. Kavgalar, dövüşler falan. Evet, komedide yer alabilir. Dramda seçkin kimseler de var. Dikkat. Halktan kimseler de var. Yani isterlerse gösterirler çirkin olaylar, isterlerse göstermezler hocam. Bu kadar basit. Mesela üç birlik kuralı var arkadaşlar. Trajedide yani yer, zaman, olay vesaire birliği. E komedide de var ama üç birlik kuralı dramda zorunlu değil arkadaşlar biliyorsunuz. Bakın trajedinin kuralları çok sıkı. Ya illa şu olacak, şunu anlatacağız, şu karakterler olacak derken uyuyorsun bu arada, uyan. Arka sıralar aman dikkat.
Drama geldiğimizde dram diyor ki kardeşim ben bu trajedinin oyununu bozmaya geldim. Valla dram aynen böyle söylüyor. Ben bu trajedinin oyununu bozacağım. Bu yani sıkı kalıplarını vesairelerini kıracağım. Artık yeni şeyler getireceğim. Mitoloji mi diyor? Bu mitolojiden mesela konusunu alır. Mitolojiden ve tarihten yararlanır. Mesela komedi günlük hayattan konularını alır. Dramda diyor ki hem mitoloji dikkat hem günlük hayat diyor. Ya ben ikisini birden birleştiririm diyor. Hiç kasmam diyor. Doğal olarak şu dram ile trajedi arasında büyük bir savaş var. Haberiniz olsun. Genel görüntü budur. İçiniz rahat olsun. Tamam, hiç böyle tek tek özellik sorulacağını çok sanmıyoruz. Evet. Aşağıdaki metinde geçen zamirlerin türlerini söyleyelim arkadaşlar. İlk cümleye siz bakarken ben de çayımı kahvemi bir yudumlayayım hocam. Evet döndüm. İlk maddemiz, ilk cümlemiz. Bana bunları söylemesi için gerekli hazırlığı yapmış olması gerekiyordu dediği an şuradaki bana kişi zamiridir arkadaşlar, gayet nettir. Bunları derken neyi hocam? İşte bunları işaret zamiridir. Bu da gayet net, cebinizde kalsın. Var mı başka bir şey? Yok arkadaşlar. Devam. Orasını düşünmüştür diyor. Neresini hocam? İşte orasını, orayı. Yani bir işaret zamiri daha, tamam. Kendi ne derse hmm, kendi dönüşlülük zamiri tamamdır. Ne derse, şunu derse, bunu derse soru zamiri çok iyi arkadaşlar. Ben kişi zamiri, ona katılacağım diyor. Bu da kişi zamiri. Bizden diyor arkadaşlar, bakın dikkat, yine bir kişi zamiri. Sır çıkmayacağını da çok iyi bilir. Herkesin onun gibi olmasını isterim diyor. Herkes derken belgisiz zamir. Onun derken kişi zamiri gayet net. Benimle konuşurken benimle kişi zamiri. Söyledikleri oldukça iyiydi. Bunun en güzel yanı da buydu. Bunun ve buydu sözcükleri işaret zamiridir arkadaşlar. Yüklem olmuş, ekeleme almış, özneymiş, bunlar umurumuzda değil biliyorsunuz. Gerekli hazırlığı yapsa bile bir şey ifade edemeyenler de vardı diyor. Bir şey derken buradaki şey ise belgisiz zamir olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Cebinizde kalsın. Süper. Şimdi zamir mutlaka gelecek. Burada hiç kaçarınız yok. Burada bir kere anlaşalım. Bir metin verilecek ve bu metindeki zamirler sorulacak hocam. Kişi zamiri, özellikle o kelimesine çok dikkat. Mesela o paslanmıştı derse artık o kişi değildir. Yani işaret zamirine girer değil mi? Aman dikkat. Ama o bizi çok özlemişti falan dersek, ha bu kedi köpek de olabilir ama burada insanı kastettiğimiz az çok anlaşılır. Doğal olarak kişi zamirini yapıştırabilirsiniz. Bakın dikkat, kişi zamirinde her şeyi kabul etme. Mesela öteki beni dinlemiyordu desem öteki işaret zamiridir. E hocam burada kişiyi kastetmiyor muyuz? Evet. Mesela desem ki bu niye buraya geldi diye Ahmet'i Mehmet'i göstersem kişi zamiri der miyiz? Hayır. İşaret yoluyla kişinin elini tutmuş değil mi? İşaret zamiri deriz. Bunu da lütfen unutmayınız. Bakın zamirler bankodur arkadaşlar, kesin gelir. Belgisiz zamirler mesela bazıları, bazısı değil mi? Birkaçı, birçoğu, bunları azı, çoğu mutlaka bilmelisiniz. Hepsi, herkes, hiçbiri değil mi? Herkes, bunlar cepte kalsın. Bu bir. Zamirler cepte. Romanla ilgili arkadaşlar yine de böyle hani roman teknikleri cebinizde kalabilir. Yapı unsurlarını bilin. Mutlaka sınavda bir metin verecek hocamız. Ve o metne bağlı olarak anlatıcısını, bakış açısını, ya hakimini, ilahisini, şunu bunu. Bunu cebe koymalısınız. Bu da cepte kalsın. Tüm bunların dışında tiyatro noktasındaysa trajedi, komedi ve dram karşılaşmasını şöyle bir yaptık.
Orada detaya girmenize gerek yok. Bütün asil şeyleri, bütün asil vurguları, şu gösterilmez, bu gösterilmez, oyun, işte koro, diyalog bölüm falan, ne varsa asilleri atın trajediye. Halktan, senden, bende, benden, benden de olur. Senden benden ne varsa hocam at onu komediye. Rahat rahat yaz oraya öznel öznel. Drama gelince de her ikisiyle ilgili özellikleri birleştir. E komedi diyor ki ben günlük hayattan alacağım. Trajedi diyor ki ben tarihten alacağım. Dram geliyor diyor ki çekilin çekilin. Ver bana tarihi, ver ver ver. Sen de ver hocam şeyi, halktan bir şeyleri. Tamam, ikisini birleştirip atıyor. Üç birlik sende var mı zorunlu? Zorunlu. Sende zorunlu mu? Evet. E ben de zorunlu değil. Tamam gelin bana diyor adam. Bu. Dramda ne yapıyor? Aslında ikisini de bir anlamda birleştirmiş oluyor. E o zaman sınavda başarılar dileyeceğiz. İçiniz rahat olsun. Zamir metnine hazır olun arkadaşlar. Hocamız şunu da yapabilir arkadaşlar. Bir yazım noktalama metni gelebilir. Bir yazım bilgisi. Onunla ilgili de yazım kurallarıyla ilgili videomu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yazımla ilgili de üç beş cümle verip yazım kurallarında hataları, yazım hatalarını, yanlışlarını bulmanız istenebilir, olur mu? Haydi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok kasmayın. Bu bilgiler fazlasıyla yetecek. Haydi kolay.